Arkadaşlar merhaba. Armidale'deyim. İlk defa da GoPro stick'imi getirdim ve kullanıyorum. İlginç geliyor şu anda. Um, biliyorsunuz üç hafta önce Armidale'e gelmiştim. Ryan ve Hayley'i ziyarete. Ee, burada video da çektim. Ama videonun hepsini telefonla çektim. Çünkü birkaç defa GoPro yanıma almayı unuttum. Ee, ve telefonla çekeyim hani görüntü kalitesi değişmesin diye. Ama gidip kontrol ettiğimde videoları ses ve görüntü hoşuma gitmedi. O yüzden buradaki çektiğim videonun hiçbir tanesini video yapıp paylaşmamıştım. Bir şekilde şans tekrar bana güldü. üç hafta sonra yine işten bir hafta ekstra izin alınca konuşurken Ryan ve Hayley ile aa bir daha gel hava çok iyi falan filan, yapacak da bir şeyim yok. Çünkü sizin de yağmur yağıyor. Ee, buraya geldim. Ee, dün şeye gittik, çok büyük bir şelaleye gittik. Yürüyecektik hatta. Büyük ihtimalle onu videoda göreceksiniz, paylaşacağım. Ama yağmur bastırdı. Vazgeçtik. Bugün hava çok iyi. Ha, Hayley ile Ryan ikisi de çalışmıyor. Aa, aslında daha doğrusu Hayley çalıştı sabah çünkü şey e, ne diyorlar? Bakery'nin Türkçesine fırıncı, patisserie ne diyorlar? Ekmek falan yapıyor. O yüzden böyle acayip bir çalışma saati var. Gece ikide başlıyor. Öğlen onda bitiyor, sabah onda bitiyor falan. Neyse, bugün herkes boş. E, gidip oradaki yürüyüşü yapacağız. Büyük ihtimalle dört beş saat sürecek. Hava da bayağı sıcak. E, güneşli. Bakalım nasıl olacak. E, çok bir plan yapmadım yani geçenki videolar gibi. Öyle bir random bir tane video çekeceğiz. E, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bir buçuk kilometre falan yaptık. altı kilometre falan kaldı. Aşağı iniyoruz. Normalde yapılan hikinglerin tam tersi. Normalde yukarı çıkıp aşağı inersin. Şimdi aşağı inip biz yukarı çıkacağız. Aşağı iniş böyle bizlere bayağı bir yük bindiriyor. Büyük ihtimalle şey görebiliriz ileride. Aşağı indiğimizde. O büyük içeride yaşayan kangurulardan. Hatta bakın. Bu yeni taze kanguru pisliği. Ee, buradaki kangurular şeye göre wallaby, o dağda yaşayan küçük ve yollarda gördüğümüz orta boylara göre çok daha büyük ve manyak oluyorlar. Bu taraftakiler içerideyiz çünkü. Ee, deniz kız, denize yakın değiliz. Ee, görebilirsek. Ryan daha önce gördük var dedi etrafta. Bakacağız. Bu arada bayağı sıcak oldu içerisi. Şey, içerisi diyorum ya. Yani ormanın içi. Ee, bayağı böyle nemli ve sıcak. Ee, bir de günün tam ortasında olduğumuz için mantarlar. Bu arada mantar sezonu. Tam uh, autumn'dayız. Ee, geçen yürüdüğümüzde ormanda çok fazla görmüştük her yerde ama işte sakat bilmek lazım. Kanguruların sevdiği yerler bunlar. Biraz hava erken. Sıcak yani, genelde böyle çalının içine oturup kalıyorlar. Görmüyorsun. Um, gün ortasındayız. Ama yine de yani görürsek burada şansımız var. Bir de tam aşağı indiğimizde şelalenin orası uygun olabilir. Ee, burası değil ama geçtiğimiz yollarda çok e, dar ve çok ağaçlıydı. Kuru ve yaş ağaçlı. Burası biraz açık. Ee, yılan sorunu var arkadaşlar. Bu gibi yürüyüş alanlarında. Ee, New South Wales daha önceki videoda söylemiştim. Ee, yılanlarıyla meşhur bazı yerleri. Hatta gelirken yolda beş kilometre içinde iki tane ölü yılan gördüm yolda. Ee, ve şey bayağı kalın büyüklerdi. Şeylerini falan bilmiyorum, cinslerini mislerini. Bir de burada diğer fazla olan şey e, goana, iguana tarzı hayvanlar, lizard falan, o büyükler böyle iki metre falan oluyorlar. Ee, görürsek ya bir şeyler göreceğimize eminim. Görürsek yine video çekeceğiz ama şöyle arada böyle yürüdüğümüz yolları göstermek istiyorum. Ee, şu anda büyük ihtimalle yarısındayız sadece yolun. Ee, tahmin ediyorum. Galiba üç buçuk kilometre oldu. Ee, bakalım devam ediyoruz. Nereye gittiğimizi tam bilmiyoruz. Acaba şelalenin oraya mı gideceğiz? Yoksa başka bir yere mi gideceğiz? Bakalım göreceğiz. Ee, bayağı sıcak oldu. Ee, Bir de şimdi çıkıyoruz ama genelde inişti. Çıkarken dönüş yolunda biraz zorlanabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar sanırım iki saat yürüyoruz. En son geldiğimiz yeri göstereceğim. Hani vazgeçip başka bir yola girdiğimiz yol. Aa, göstereyim. Şimdi biz şuraya gittik. Sarum Hill Lookout. Şu inmek istediğimiz yer iki nokta iki kilometre ama diyor ki bak bayağı e, dik diyor. iki üç saat sürecek diyor. Kendine ona göre ayarla diyor. Düşünün iki nokta iki kilometre. Çünkü buradan aşağı iniyorsunuz. Buradan böyle dolanıp oradan o tarafa geliyorsunuz. Çok dik. Gittiğimiz yerde Lookout'ta altı yüz metre olan kısımda video çektim, gösterdim. Ne kadar dik olduğunu anlamanız için. Ee, o yüzden vazgeçtik. iki saatte buradayız. iki üç saatte orası. beş saat. beş saatte dönüş. Hiç öyle bir şey yapalım istemedik. Bir de yani herkesin aynı kondisyonda olması lazım. Zaten dediğim gibi iki saatte yoldayız. Şimdi gideceğimiz yer dikleşecek. Hatta başladı. Dönüş yolu daha da zor olacak. Güneş daha da yukarı çıktı. Saat galiba şu anda bir olması lazım. Günün en sıcak saatleri. O yüzden bence düzgün bir karar alıp geri dönüyoruz. Ama bence en azından bir buçuk iki saat daha yolumuz var. Hiç hayvan göremedik yolda. Şansımıza. Dediğim gibi öğlen zaten görmek çok zor. Bakalım. Şöyle göstereyim. Ne kadar dik oldu. Umarım kameradan belli oluyordur. Sanırım bir yarım saat yolumuz kaldı. Haydi bakalım. Suyumuz falan bitti. Şu kadar su getirmiştim. İki litre bitirdim. Bir de tabii çok içki içtiğimiz için, ağır bir kahvaltı yaptığım için falan etkili. Sıcak falan. Çok şey de değiliz. Ha. Ne diyorlar? Çok fit değiliz yani. Ama bayağı iyi yaptık ya. Sanırım tüm trip dört saat, dört buçuk saat arasında bitecek. Bence gayet iyi. Ki aşağı inip zorlamadık yani son kısımda. Yani akşam mangal yapalım, bahçede oturalım, yağmur falan yağmıyor. Ee, sabah erken yola çıkmam lazım çünkü. Ee, Ondan bence iyi bir karar oldu. Benim zorlama anlamı yok. Bir de Hayley çok iyi. Biraz geride kalıyor. Ee, ayakkabısının kötü olmasının etkisi var. Bence bir karar oldu. Zaten bu gibi yürüyüşlerde falan her zaman grubun kondisyonu önemli. Kişilerin tek başına kondisyondan ziyade. Hani grup en safe ne yapabilir gibi falan. Ya böyle bir yerde zaten ayağınızı falan burksanız, çıkarsanız, kırsanız yani en ihtimal hani biraz daha yakın şu an daha şey de o aşağılarda helikopter. Zaten Avustralya'da her sene turistler böyle gidiyorlar. Özellikle turistlerin başına geliyor. Gidiyorlar, zorluyorlar. Çok seviyorlar şeyi falan. Görüntüyü, manzarayı. Ha devam edelim falan. E, alanı da çok bilmiyorlar. Bazen yanlış ekipmanları da oluyor. Ayakkabıları düzgün olmuyor falan filan. Ayaklarını burkuyorlar, kollarını kırıyorlar, bir şeyler oluyor. Ondan sonra haberlerde çıkıyorlar. <laughs> Helikopter gelmiş bunları kurtarmış gibi. Aa, neyse. Yani hiç hayvan görmememiz çok ilgimi çekti ya. İlginç bir şekilde. O kadar ıssız yürüdük, kimse yok. Aa, bir tane bile bir hayvan göremedik. İlginç. Aa, Ryan en son yürüdüğümüzde burada üç tane çok büyük, benden daha uzun kanguru gördüm falan dedi. Ee, ilk yola başladığımızda da videoda göstermiştim. Dışkı gördük taze. Dedim tamam ya kesin göreceğiz. Ama ondan sonra ses seda yok. Dediğim gibi bugün hava sıcak olduğu için yani büyük ihtimalle bir yerlere böyle oturdular. Öyle yapıyorlar zaten. Çalıların içine oturuyorlar. Öğlen gölgeli orada takılıyorlar. Akşamüstü ve akşamüstü çıkıp gece aktif oluyor. Zaten gece aktif olan bir hayvan. Sabaha kadar, sabah erken saatlere kadar sonra yine aynısı. Okey arkadaşlar. on iki kilometre bitti. Toplam on iki kilometre yaptık. Ama ne çıkış. Öğlen sıcağında öldük. dört buçuk saate yürüyormuşuz. Şu köprüyü de göstereyim dedim. Ee, bu başladığımız noktaya çok yakın bir yer. Car park hemen ileride. Şöyle bir göstereyim dedim etrafı. Aa, rüzgar çok iyi.
I don't like the smell of mainly like aftershave or strong soap. I just like this smell.
Suya atlayasım var.
The real smell. Yeah, it's like Ryan thinks he smells, but
Suya gerçekten atlayasım var. Her ne kadar kahverengi kahverengi gözükse de.
But I guess like
Şurada. Şuraya doğru atladık. Şöyle. O kısmı çekmedim ama çok iyiydi. Su çok soğuk gerçekten.
Arkadaşlar, evin bahçesindeyiz. Günü burada bitireceğiz. Hayley dedi ki ayakkabımın içinde yılan var dedi. Evin önüne koydu ayakkabısının içine. Bakacağız şimdi. Kamerayı getirdim. Okay Hayley, let's go. Let's...
It'd be a lizard.
If it's snake man, I'm running away.
Sure. We have to be careful, Craze, of our...
Ah, look at this.
Look at that.
Yeah.
Come on.
Ah.
He doesn't want to go.
Ha, şey diyorlar, yılan değilmiş.
How long have you lived in this shoe for? It has been outside for like a few weeks because they was wet.
Bak, evin dışına ayakkabı bırakıyorsun. Ayakkabının içinden çıkan şey bu.
No tongue bite you.
I don't know.
Şöyle bahçeyi göstereyim.
Not lizard.
Buraya böyle oturacağız, takılacağız. Ee, <laughs> videoyu böyle kapatıyorum. Böyle bitiriyoruz günü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.